Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Şimdi geçelim videomuza. Son zamanların en çok konuşulan isimlerinden biri olan Hande Erçel ve Serenay Sarıkaya piste çıktı. Kerem Bürsin eski sevgilisi olan Serenay Sarıkaya ve yeni sevgilisi Hande Erçel'in aynı kıyafetleri giymesi ortalığı karıştırdı. Milyonları ikiye ayıran Hande Erçel ve Serenay Sarıkaya dengeleri değiştirdi. Peki neler oluyor arkadaşlar? Hepsi e, ve daha fazlası videomuzda. Sen Çal Kapımı dizisinde yer alarak adını duyuran Hande Erçel, rol arkadaşı Kerem Bürsin'le dolu dizgin bir aşk yaşamaya başlamışlardı. Serenay Sarıkaya'dan sonra Hande Erçel'le birlikte olan Kerem Bürsin'in ise halen Serenay Sarıkaya'yı unutamadığını dair haberler çıkmıştı. Hayranları çılgına çeviren bu olay sonrasında ise Hande Erçel ve Serenay Sarıkaya yeniden bir araya geldi. İşte merak edilen tüm detaylar videomuzda arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.